Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde mantıksal formülleri, yani mantıksal fonksiyonların V fonksiyonu yapmaya çalışacağız. Yeni bir sayfa ekleyelim ve ders 8 olarak ismini yazalım. Şöyle bir tablo oluşturayım. Burada SM sıra numarası, ad, soy, ad, <clears throat> ortalama, devamsızlık sayısı enter. Şunları hemen çekelim arkadaşlar. Devamsızlık sayısı. Şurası da onur belgesi. Onur belgesi. Şurayı da tekrar verelim. Böyle ince. Şuraya biraz daha farklı bir renk verebiliriz arkadaşlar. Hepsi 12 punto. En üstteki de kalın. Tablomuzu çizdik. Ben şu değerleri de yazalım arkadaşlar. Şöyle çoğalttım. Ortalamaları yazalım. 60, 80, 90, 100, 60, 50. Devamsızlık oranı 0, 3, 5, 0, 2, 1. Şimdi bu öğrenci tablosundan değerli arkadaşlar onur belgesi olup olmadığını kontrol edelim. İki tane şartımız olsun. Şöyle yapalım. Burada iki tane şartımız olsun. Onur belgesi için bizim iki tane şartımız olsun. Onur belgesi şartları diyelim. Bir veya iki tane şart. Hatta üç tane de olabilir. İlk şartımız örneğin ortalama. İkinci devamsızlık. Devamsızlık. Bu da devamsızlık. İki tane şartımız olsun arkadaşlar. Devamsızlık. Aslında üçüncü bir şart daha yazabiliriz. Olmadan onu da ekleyebiliriz. Şunları şöyle ekleyelim. Ortaladık. Örneğin ortalaması 90. Devamsızlık oranı 1 en az.
Şurası da alttan ders. Alttan ders sayısı. Örneğin alttan ders sayısı da olmasın. Şurayı biraz genişlettim. Tabii tablomuz biraz nedir? Biraz biçimsiz oldu gibi. Şurayı biraz daha farklı bir renk verelim. Şunların hepsi ortalaması. Evet, onur belgesi şartlarımız da hazır. İsterseniz buraya artık şartımızı yazalım. Eşittir. Ve fonksiyonunda da onur belgesi alsın veya almasın şeklinde bir mesaj ekrana yazdıralım arkadaşlar. O yüzden bunu eğerle başlayalım arkadaşlar. Eğer ve artık şartlarımı yazıyorum. İlk şartım eğer eşittir ve zaten bizi burada ne yapmış oldu? Yönlendirmiş oldu değerli arkadaşlar. Evet, devam edelim değerli arkadaşlar. Şurada biz şartlarımızı artık yazalım. Parantez aç kapa. Şuraya artık şartlarımızı yazalım. Ne diyelim? Öğrencinin ortalaması eşit veya büyük 90. Bu bir. İkinci şartımız, örneğin öğrencinin devamsızlığı ne diyelim? Gene eşit veya az. Veya az olması gerekiyor. Evet, bunları sağlarsa diyelim virgül çift tırnak virgül çift tırnak. Evet. Evet, onur belgesi evet alır veya almaz diyelim. Ya da almaz. Şöyle kontrol edelim. İki tane şartımızı yazdık. Devamsızlığı yazmadık değerli arkadaşlar. Onu da ekleyebiliriz. Önce çalıştıralım. Daha sonra zaten denemiş oluruz. Bir tane parantezimizi kapattık. Diğerini de kapatalım. Zaten Enter'a bassak onu otomatik kapatacaktır. Evet, şöyle bir hata çıktı. Tamam dedim. Yine şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. Ortalama D, evet, B 13'ten B13 B13 şurası B13. Bir dakika, arasında bir şey yazmamışız. Virgül diyelim. Virgül dedim veya noktalı virgül. Birinci şart, ikinci şart. Tekrar Enter'a bassam tekrar hata verdim. Şöyle yapalım. Bu sefer Şu metinlerin arasına noktalı virgül yazdık. Enter diyelim. Tekrar aynı hatayı verdi. Evet, formülümüzü tekrar inceleyelim. Şöyle yapalım. Şunları ben bir saniye Ctrl Z eşittir B1'den veya yüksekse şunları silelim. Virgül yazdık. Şuraya da virgül verelim arkadaşlar. Şunları düzeltelim ve hemen test edelim. Enter dedim. Tekrar ufak bir evet dizim hatasını şöyle inceleyelim arkadaşlar. Nerede hatamız var? Sanırım bir yerde daha. Şuradaki virgülü de bir dakika eşittir yazalım. Şuradaki virgülü de iki tane şartımız var. İki şart arasına virgül yazdık. Tekrar enter yapalım. Ve tekrar ufak bir hata var. Hata yapa yapa nedir? Hatamızı bulmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Evet, hatamızı şurada düzelttik değerli arkadaşlar. B13'ü yanlış yazmışız. Bunu düzelttikten sonra ekranda gördüğünüz gibi formülü yazdım. Genelde programlama dili gibi hareket ettiğimiz için işte bazen virgül, tek tırnak, çift tırnak gibi Microsoft Excel bu tür hatalara nedir? Dikkat ediyor değerli arkadaşlar. Bunu da siz de dikkat edebilirsiniz. Tabii bu formülleri yazarken birkaç hata çıkması normal. Zaten hata gele gele biz hataları düzelterek formülü doğru yazmaya, ulaşmaya çalışacağız. Enter dedim. Evet, onur belgesi alır. Çift tıkladım. Tekrar onur belgesi şöyle yazalım. Onur belgeli. Evet. Onur belgesi yok. Enter dedim. Evet, onur belgesi yok. Şunu çoğaltalım arkadaşlar. Çünkü 6 tane öğrencimiz var. Şöyle bir kontrol edelim. Onur belgesi çıkan kontrol ettim. D7 eşit veya büyükse B16'dan B, evet. Şimdi D7 doğru ama B16 doğru değil. B13 olacak arkadaşlar. Aşağı doğru sürüklediğim için onları da çoğalttı. Biz herhangi bir sabitleme yapmadık. Onu da düzeltelim. Daha sonra zaten örneklerde hücre sabitleme ile ilgili dersimiz olur. Enter dedim. Bakın onur belgesi verdi. Tekrar çift tıkladım. D7 büyük veya eşitse B13'e eşit mi 90'a veya büyük mü? Evet, bu şartı sağlıyor. Devamsızlık oranı C13 düşük mü veya nedir? Eşit mi? Bu şartı da sağladığı için ilk. Sağlamayanlar zaten diğer nedir? Kısma Atladı. Her ikisinin de doğru olması gerekiyor burada. V'deki iki tane şartımızın her ikisinin doğru olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bu dördüncü sıradaki öğrenci her iki şartı da sağlamakta. Evet değerli arkadaşlar, V örneğini de yapmış olduk. Bir sonraki derste veya örneğini, pardon ya da örneğini yapmaya çalışalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşçakalın.